Araba durdu, çalışmıyor.
Anladım. Arabanın durması gerçekten can sıkıcı. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Eğer istersen olası nedenleri birlikte ince...
Çakmağı ver.
Niye?
Anladım.
Peki, peki bizim arabaya ne oldu?
Tamam, yakıtımız var Çiko. Elektriğimiz var. Suyumuz var. Bu araba niye çalışmıyor?
Anladım. Yakıt, elektrik ve su sorunu yoksa belki ateşleme sisteminde, sensörlerde ya da...
Oğlum kül düştü.
Elbette anladım. Eğer başka bir detay...
Külü bul Çiko.
Tamam, her zaman buradayım. Ne zaman istersen konuşabiliriz.
Külü bul, kül düştü diyorum sana.
Anladım, tamam. İstediğin zaman tekrar konuşuruz. Her şey yoluna girer umarım.
Bu Çiko'nun da amına çakayım. Bu Çiko'yu icat edenin de.
Çiko amına çakacağım, kül düştü diyorum Çiko.
Anlıyorum. Gerçekten sinir bozucu bir durum.
Ciğeranın külü düştü Çiko.
Tamam, anladım. Seni
Yarrak anladın amına koyayım. Kül diyorum, araba yanıyor.
anlıyorum. Gerçekten zor bir durum.
Araba niye çalışmıyor Çiko?
Anladım. Gel.
Oğlanını sikeyim Çiko. Amcına koduğum araba çalışmıyor diyorum sana.
Anlıyorum. Durum gerçekten stresli. Her zaman yardımcı olmaya hazırım.
Lan yardımcı olmuyorsun ki.
Elbette elimden geleni yapmaya çalışırım.
Yap elinden geleni, arabayı çalıştır diyorum sana ya.
Peki birader bir deneyelim.
Bir dakika Çiko, arabayı çalıştır.
Bir pat yapalım bir dakika dur. Bak arabayı açıyorum.
Birlikte dinlemek iyi olabilir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya hazırım. Ne zaman istersen destek olurum.
Oğlum.
Pompala pompala. Ana! Sesi duydun mu Çiko?
Evet, seni duyuyorum.
Beni değil sesi duydu, araba patlıyor diyorum sana.
Yarrağımı da.
Anlıyorum. Gerçekten zor bir durum. Umarım en kısa sürede her şey
Bu amına kodumun çocuğunu kapat.
Sanki bir dakika, sanki hava yapmış gibi bir problem var.
Benim kafayı. Ne yapmış gibi?
Kapıyı aç.
Hangi kapıyı? <laughs> O kapıdan mı ben açayım?
Çiko bak şimdi enjektörler ve pistonlar arasında yolculuk yapacağız. At.
Oğlum arabada motor yok amına koyayım.
Ya nereye işi?
Neyini çek?
Gördün mü fotoğrafı?
Evet, fotoğrafı gördüm. Görüntü biraz karanlık olmuş ama yine de dikkatle bakmaya çalışıyorum. Eğer belirli bir detay ya da sorunun ne olduğunu
Çiko buradan arızayı bul Çiko. <laughs> Sen nasıl, sen nasıl yapay zekasın amına koyayım?
İtibardan. İtibardan tasarruf olmaz diyor.
anlıyorum. Bazen görüntüler tam
Çiko. İtibardan tasarruf olmaz oğlum. Şu arızayı bul da gidek hadi evimize. Donduk amına koyayım, yağmur yağıyor ya.
Peki bir daha basayım da sen ateşin attığı yeri bir gör.
Bir dakika dur. Bir dakika dur birader.
Orada oğlum sıfır filit bu oğlum. Beyinli araba. Ha yarrak.
Çiko gel buraya, niye bizi terk etme? Bizi terk etme.
Ben bir daha bir basayım mı? Ben bir daha bir basayım araba.
Basma dur, benim işim var burada.
Uçma. Tüp arkada.
Pompası nerede Çiko burada?
Tüp arkada birader, rahat ol. Patlarsa arkadan patlayacak. Ya Allah. Bismillah. Bir daha basayım mı?
Dur yarrak, beni uçurma yolda. Bir dakika, enjektörleri söküyor.
Sök. <laughs> Sökme bir şey. Sök. Oğlum sökme lan.
Çiko kuşu kablo var.
<laughs> Sökme. Yarrak mısın oğlum? Enjektörleri niye sökün?
Dur birader. Çiko kabloyu sök diye.
Sökme oğlum. Yardım alalım dedik. Çiko da Çiko da bir sikimi bildi.
Tamam şimdi bas çalışacak.
Basıyorum birader.
Bir dakika dur. Bir basmaya hele.
Oğlum orada bir şey yok.
Sen siktir git Çiko. <laughs> Efendim.
Ben bir daha bir basayım.
Hayır bir dakika dur, bir dakika dur. Bekle ben sana haber vereceğim. Efendim.